Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoma e, Lokman Arıkan, Ayşecik ve Lokman Arıkan'ın kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah, bizler de iyiyiz. Evet, koyunlarımıza bakıyoruz şimdi, ak- akşam zarasını vereceğiz arkadaşlar. Akşam zarasından sonra da e, bugün e, kuzu yemimizin de e, az bir beş torba bir söylemiştik. E, burada yedi tane kuzumuz var. E, şu anda onları içeriye kapattık. Akşamları da ne yapacağız? Açacağız arkadaşlar. Ee, analarıyla buluşturacağız, vereceğiz. Sabaha kadar analarıyla beraber kalacaklar. Sabahleyin tekrar ayıracağız. Ee, böyle böyle e, yeme alıştıracağız arkadaşlar. Ee, şimdi geçelim. Biz akşam zarasını vermeye. <clears throat> Evet arkadaşlar. Akşam zarasını verdik. Akşam zarasında hatta iki üç gündür arkadaşlar şey yapıyorum. Ee, balyayı azalttım. <coughs> Ee, bir balyayı veriyorum. iki, dört, beş. Ee, beş yemle paylaştırıyorum bir balyayı. üç yarımda yem veriyorum. Bir buçuk toklu besi, bir buçuk da süt yemi. Süt yemimiz de bugün geldi. Evet. Ufaklıkları da ayırdım. Ufaklıkları da bugünden itibaren Şşt, çekil oradan. Ee, bugünden itibaren ufaklıklar da iyi. Bu da hasta koyunumuz arkadaşlar. Vallahi dün müydü? Evet, dün sabahleyin e, debeleniyordu. Evet, dün pazardı. Dün debeleniyordu. Ben şey yaptım. E, kaldırdım. Sabah sabah baktığımda. Çekil oradan. Ondan sonra ne bakalım, tertemiz yapmışlar. Debeleniyordu arkadaşlar. Neyse dedim, kahvaltımı yapayım da ondan sonra dedim seni bir keseyim dedim. Şöyle düzgünce oturana normal yatar biçimine getirdim, bıraktıydım. Ben kahvaltıyı yaparken sen tut ayaklan. Ayaklanmış dışarıda geziyor. E lan bakalım, gez bakalım neyi dedim. Ondan sonra bir de dedim galiba kesilmekten korktu.
Şimdi böyle tuhaf tuhaf yürüyor. Var yani rahatsızlığı daha var. Ondan sonra arkadaşlar şeye getirdik. Ha, suyu taşırmayalım. Ee, gezinmeye başladı. Dedim galiba ölümden korktu da şey yapacak. Düzelecek dedim. Bu arada burayı da temizledim arkadaşlar. Çamuru murunu. Hı. Tam da vaktinde gelmişiz. Evet. Tam da vaktinde gelmişiz arkadaşlar vallahi. Evet. Suyumuzu da doldurduk. Neyse baktım geziniyor akşama doğru da baktım yine bu sefer de sümüklenmiş hayvan. Veteriner ciğer iğnesi vur dediydi böyle sini, şey yapanlara, e, sümüklenenlere. Bir üç gram ciğer iğnesi vurdum. Ondan beri bugün hayvan daha da güzel, iyi. Ama bizim sağ olsun Erdal Yalçın var. Erdal Yalçın'ın dediği e, eczacı deposuna gideceğim. E, orada hayvanlar için e, depo var, varmış arkadaşlar, ben bilmiyorum. Oraya gideceğim. Oradan e, büyük ihtimal notlarımı aldım gerçi de bizim Erdal'ı ararım. O kuzulara bir iğne demişti. Bu koyunlara, bu haldeyken koyunlara e, şu iğne var, yararlı, hemen ayaklandırır demişti. Kuzulara da hasta olduğu zaman böyle sıfır beş ne bir gram sıfır beş vur demişti. Düzelir demişti. E, şimdi onlara gideceğim. Onları alacağım. Alacağım işte büyük ihtimal Ayşecik e, biliyorsunuz hastanede, hastanede randevu aldı. Bir kendini bir kontrol ettirecek. Bayağı bir ağrılar neyi vardı. Başı bayağı bir ağrıyordu. Başı gerçi baş, e, başı ağrısını geçiremedik. Bir gittik sonuç da alamadık. Yine nüksetti. E, yine ağrı oldu muldu ama geçti. Büyük ihtimal. Öteki de galiba çevre hastalığı. Evet şunları da alalım arkadaşlar. Bunları bizim koyunlar yiyor. Ondan sonra hastalanıyor.
Ee, siz ne bekliyorsunuz? Size de ekmek vereceğiz. Neyse. Ondan sonra o işte yarın için randevusu var. Yarın bir hastaneye gidecek. Bakalım ne diyecekler, ne edecekler. Ama en kısa zamanda gelmesini temenni ediyorum arkadaşlar. Vallahi olmuyor arkadaşlar. Yani haydi gel sen de. Oradan mı düşürdüler? Evet. Ee, eşiniz yanınızda olacak arkadaşlar. Evet. Evet, bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Arkadaşlar. Hemen Hüseyin abim aradı. Köpeklere ekmek getirmiş. Onun da evinde ustalar çalışıyormuş arkadaşlar. Onun için getiremedim. Eğer bir gelip alabilir mi diye sordu. Ben de dedim hemen geleyim. Köpeklerimize şimdi ekmek alacağız. Bu sırada da bizim buraların son halini şöyle size göstereyim dedim. Evet, karlar ara sıra ara sıra böyle duruyor kuzey kısımlarında. Diğerleri yavaş yavaş eridi. Evet, bugün de Ayşecik doktora gitti arkadaşlar. Bazı ne derler ona, numuneler vermiş. Kan tahlili neyi vermiş. Ee, M R neyi çekinmiş. Ama ciddi bir durum yokmuş. Çok şükür. Bakalım M R'ın sonucunu alacaklar. Eğer erkene alırlarsa alacaklar. Bir daha randevu alacaklar. Bakalım o randevu ne zaman. Eğer on günle ne yatarlarsa Ayşecik'i gidip getireceğim. Yoksa Ayşecik biraz daha kalacak. İnanın gerçekten zor kardeşim. Zor, zor. Yani evde bazı işleri Zaman bile kalmıyor anlayacağınız. Bizim dağlar bu şekilde arkadaşlar. Karlar eridi. Yalnız işte yol kenarlarında neyi var? E, tonçlar da var. Ama bayağı bir soğuk hava. Yani kış günleri kışa giriyoruz artık arkadaşlar. Şükür bu sene erken de yağdı karımız. İnşallah devamı da gelir diye düşünüyorum. O zaman ekmekleri aldıktan sonra gelirken bir de su dolduracağız. Yine o yeni yapılan e, çeşmeden. Evet, bu yollarda böylece böyle kaldı zannedersem. Asfalt atılır mı atılmaz mı bilemiyorum. Bizim belediyelere bakmayın. Bizim belediyeler kışın bile asfalt atarlar. Sağ olsunlar, öyle çalışkan adamlar. Gördüğünüz yerlerde arkadaşlar, buralarda eski yerleşim yerlerinden. İyi maşallah bizim o tarafta kar bayağı duruyor arkadaşlar. Kuzey, güneyi kapalı çünkü oranın, buranın. Bakalım bugün gideriz inşallah bir. Şöyle bir doğa gezmesine çıkarız arkadaşlar. Hep buralarda olacağız bu sene bakalım. Bir gezelim görelim buraları bir. Biraz suyu az gibi görünüyor. Şurayı şöyle bir temizleyelim güzelce. Heh. Evet. Ama çayı güzel oluyor diyorlar arkadaşlar. Bununla bir çay demleyelim. İçelim inşallah.
Evet arkadaşlar. Oy, yine Hüseyin abimden dün getirmiştik ekmeği. Yarısını açtıydık, yarısını da bugün açtık. Şuna bak, karta, kartaşa mı ne, ne diyor? Yani ekrana bile sığmayacak neredeyse. Evet. Arkadaşlar bunlar yani hepsi çöpe atılan ekmekler. Sağ olsun Hüseyin abim şey yapıyor, topluyor, getiriyor. Biz de burada hayvanlarımıza veriyoruz arkadaşlar. Hayvanlar yiyor, köpeklerimiz. Evet. Yemek ne yaptık? Domateslerimiz halen olgunlaşıyor. Olgunlaştıkça da alıp yiyoruz arkadaşlar. Evet. Yemlerimiz de hazır. Puslu, sisli bir hava var arkadaşlar. Bakın köyü pus almış. Koyunlarımız orada artık yem bekliyor. Ona bakacağız şimdi, saatimize bakalım. Gerçi saatle bakmaya gerek yok da hemen bir malzemelerimizi hazırlayalım. Koyunlarımızı içeri koyalım. Koçları ayıracaktım. Ayırayım mı ayırmayayım mı tereddütteyim. Bir tanesini koyacağım genç koçlarımızdan. Ee, geçen sene tokluydu koçumuz. Bu sene bir, bir yaşına girdi. Onu bırakayım. Öteki e, dört, bir de kocamız, koca koç, büyük koçumuz var. Beş taneyi de onları da içeri alayım diye düşünüyorum. Bakalım ne yapacağız, ne edeceğiz. Ee, göreceğiz arkadaşlar. Yapayım mı yapmayayım mı tereddütteyim yani. Eşekleri de o şeyi koyayım. Ee, tavukların o açık bölmesine koyayım. Onlar da orada soğuk yemez. Onların da yemini oraya koyayım. Ee, koyunları sabah yemledikten sonra onları çıkartırım. Koy tavukları çıkartırım. Evet, öyle yapacağız büyük ihtimal. Göstereyim. Vallahi bir rüzgar var, bir kesiyor arkadaşlar. Soğuk, ayaz yani. Güneşin parladığına bakmayın.
Bunlar önce koçlarımı koysak bak. Koçun birisi bu. Nasıl koyacağız? Oraya nasıl kapatacağız? Büyük koçumuz nerede? Küçük koçlar da önemli gerçi de tutup oraya koymak lazım. Acaba orada koçlardan biri var mı? Ne yaptınız? Evet. Bu koçumuzu bırakacağız arkadaşlar. Bu koçumuz koyunlarla beraber olacak. Evet, orada da koyun yok. Vallahi ne yapsam ya? Ama Ayşe gelince şey yapayım. Tutayım o zamana kadar. Şey yapsın, Ayşe gelince halledeyim arkadaşlar. Hadi. Hadi içeri canlar bakayım. Hadi yeminizi dökeyim sizin. Akşam ezanı geliyor bak hadi. Vay aslanım benim, koçum benim. Ne haber? He, he, ne haber? Aslan koçum benim. Aslanım benim. Evet. Evet. Karaca. Baş belası Karaca. He? Seni de İhsan Ağa'ya vereceğiz ama İhsan Ağa bir türlü almıyor. Ne yapacağız seni? Hadi. Şşt. Şşt.
Şşt, yürü. Dön. Dön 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 dön. Şşt, yürü. Şşt. Yürü. Şşt. <laughs> Seni yerim la, yerim la, la yerim ben senin la. Gözünü sevdiğim sen. Senin gözünü, kulağını, burnunu yerim senin. Gel hadi gel gidelim gel. Hele şu yavşağın girdiği çıktığı yere bak arkadaş. Bugün sabah geceden, dün geceden yağdı. Sabah da yağdı. Yerler yine mırık oldu. Ama burayı toparladığımız iyi olmuş yani. Evet, kuzularımızı da ayırdık. Oradalar kuzularımız. Onların da önüne yem döktük. Evet. Heh. Ne var? Ne var? Evet. Hasta koyunumuz serbest. Hadi git sen yem, yem dökeceğim oraya şimdi. Hadi. Hadi yürü. Yürü. He. Sesi de yeni yeni çıktı.
Evet arkadaşlar, koyunlarımıza akşam zararasını verdik. Evet. Vallahi sen de onlar gelmeden yedin yiyeceğin kadar. Değil mi? Hadi bakalım. Evet. Şimdi şu eşeklerimize bakalım be arkadaşlar. Onların da samanını dökelim. Dibine yine bir, bir kilo kadar, iki kilo kadar, bir, bir, iki bu civarlarda bir yem koydum. Akşamdan akşama onlara da veriyorum. Onlara da vereyim. Hı. Vallahi göreceğiz arkadaşlar, bakalım. Hadi bakayım vereyim, yine iyi tarafıma denk geldiniz. Şöyle dağıtayım da. Hı. Evet arkadaşlar. Bu arkadaşların da gönüllerini ettik. Karaca, ne yapıyorsun? Hey, Sarıca, sen ne yapıyorsun? Hiç ses soluk yok değil mi? Ah şöyle eşeklere bak. İyi, hadi ben gidiyorum o zaman. Haydi görüşürüz. Evet. Sarıca ile Karaca. Arkadaşlar. Onların da akşam yemini verdik. Koyunlarımızın suyuna bakalım. Arkadaşlar.
Evet, bu köpekleri de arkadaşlar bizim Apçıoğlu var. Apçıoğlu Murat Arıkan. Ona verdik. İkisini de, o da davar sahibi çünkü. Ee, bu iki aslanı ona verdik. Hüseyin abime verecektik. Hüseyin abime sordum. Hüseyin abim de dedi tamam ver. Bir daha önümüzdeki sene baharın eğer doğum yaparsa, hangisi yaparsa artık onlara şey vereceğiz arkadaşlar. Yavrudan vereceğiz. Yavrudan kendileri yetiştirmeleri daha iyi olur. Küçükken yetişmesi. Şimdi suya bakalım. Su az. Hemen şuradan bir suyumuzu dolduralım. Şşt, çıkın oradan. Çık oradan. Alo. Hiç beni sayıyorlar mı? Bak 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 bak. Beni sayıyorlar mı? Hele çık. Çık. Yürü. Git dışarıda oyna. Evet. Bunlar da analarını bekliyorlar arkadaşlar. Aha dizilmişler buraya. Yavşaklar. Analarını bekliyorlar. Yem de nasıl yiyorlar? İyi, fena değil. İyi işleri. Daha e, samanı, balyayı bitirmişler. Yarın balya koymayayım, saman koymayayım. Yeme yüklensinler. Eşeklere koyarken az bir şey dibinde bıraktıydım. Balya, saman, balya. Onu şey yaptıydım, onu yetmiş bitirmişler. En iyisi biz böyle kalsın. Yarın da bitirirler büyük ihtimal. Bir güne yeni bir daha koyarız. Değil mi lan ufaklıklar? Çık dışarı. Çık. Ee, bugünlük de bu videonun burada sonuna geldik. Umarım inşallah beğendiğiniz videolardan olmuştur. Hepinize Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sağlık ve sağlıcakla kalın. Ağzınız tatlı, cebiniz bereketli olsun. Hoşça kalın.